kapatın gözlerinizi ve karanlığı seyredin. İşte böyle bir gece, Mekke'de bir gece, yorgunluk havada, gariplik suda, simsiyah bir sessizlik, uyku bile uyku. Kabe'nin hatim kısmında yanı üzre yatan biri var. Yıl hüzün yılı, Ebu Talip yok. Yıl hüzün yılı, vefakar eş, Hatice Tül Kübra yok. Kabe'nin hatim kısmında yanı üzre yatan biri var. Teselli arayan kalp, hüzünle çarpan kalp, onun kalp. ve ayak sesleri. Yıldızlar ışıldıyor. Bu ayak sesleri göklerden. Yol veriyor yıldızlar. Semadan inenler var. İzin verseydi Allah, kainat inerdi yere. Çünkü Kabe'nin hatim kısmında yatan sultanı ı Levlak'tır. İzin verseydi Allah, alemler inerdi yere. Ama emir yalnız Cebrail'e ve yalnız Cebrail iner yere. Kalk ya Resulallah. Semada melekler seni bekler. Taif'te taşlanan yüzüne hasret, alaya alınan sözüne hasret, seni bekler melekler. Yeryüzünde vefa yok mu? Seni teselli edecek birini mi arıyor kalp? Sevdiklerin bir bir uçuyor mu elinde? Üzülme ve aç gözlerini. Öteler bekliyor seni. Bu gece kainat adını anacak. Burak senin için uçacak. Aç gözlerini ya Habiballah. Bu gecenin adına İsra diyecek Allah. Ey yedi kat sema aç kapılarını ve haber ver hasretle bekleyen peygamberlere deki Hazreti Adem'e Salih oğul geliyor. Söyle İsa'ya kuytu köşelerde havarilerinle Allah'a sığınırken bir adım ötedeymiş gibi kokusunu aldığın ve insanlığa gelişini müjdelediğin Ahmet geliyor. Yusuf'a, İdris'e, Haruna söyle. Musa'ya de ki vasıflarına hayran olup da ümmetinden olmak istediğin salih kardeş geliyor. Müjde ver İbrahim peygambere. Dua dua yalvarıp gelmesini istediğin oğul geliyor. Aç kapılarını ey yedi kat sema. Bu gelen Muhammed Mustafa. Muhammed Mustafa. Cebrail yol gösterir ve yürür sultanlar sultanı. Bu nasıl bir yürüyüştür? Bu nasıl bir eda İnci inci ter mübarek alınlarında Baştan ayağa edep var Attığı her adımda Sultanım Cennetler gösterilirken o gece Ümmetini hayal ettin mi cennette Cehennemin alevleri selamlarken seni Gözyaşlarını gördü mü Cebrail Ümmetim dedin mi Sen unutmazsın bizi Bunda kuşku yok Allah seni unutturmasın bize. Yürüdü Resulullah. Cebrail önde bir gece yürüyüşüyle yürüdüler, yükseldiler. Yükseldikçe yükseldiler. Cebrail durdu bile. Ya Resulallah, benimle buraya kadar. Efendimiz niçin diye sordu. Burası sidre-i müntehadır. Bir adım daha atarsam yanarım, kavrulurum. Allah Resulü sordular, nasıl gidilir sidre-i müntehada? Cibril-i Emin cevap verdi. Aşkla, aşkla, aşkla gidilir ya Resulallah. Yürü sultanım, yol senindir. Aşk vadisinde mühür senin, söz senindir. Hal senindir, muhabbetin adı sensin, varlıkların tadı sensin. Yürü ve selamını ilet, gözü yaşlı ümmetine. Sensiz bunca yetimin ilet selamını, ahir zamanın ahını yüceler yücesine ile. Sultanım, sen dönerken Miraç'tan, İlahi hediyelerle, Bizim için miraç olan beş vakit namazla, Bakara suresinin son iki ayetiyle, Ve şirke düşmeyenin affedilebileceği müjdesiyle, Dönerken sen miraçtan, Biz ahir zamandan Ebu Bekir edasıyla sesleniyoruz çağlara, o söylediyse doğrudur. O söylediyse doğrudur. Resulullah söylediyse doğrudur. Resulullah söylediyse doğrudur. Ve bir ayetin sıcaklığı sarıyor kainatın kalbini. Her türlü noksanlıktan münezzeh olan Allah, kulunu geceleyin mescidi haramdan alıp, kendisine bir takım ayetler gösterelim diye etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götürdü. Çünkü işiten ve bilen O'dur.